Ben Gürcan Özsucu, bir bir bin dokuz yüz altmış altı Erzincan doğumluyuz. Ee, otuz altı senedir bir fiil hala kulübümüzde çalışmaktayım. Erkan'la, Erkan'la ortak noktalarımız çok. Şimdi nasıl anlatsak, o kadar uzun anılarımız, hikayelerimiz var ki Erkan'la. Erkan e, bin dokuz yüz altmış doğumlu, seksen sekizde işe başlamış, yirmi sekiz yaşında. Ben altmış altı doğumluyum, yirmi üç yaşında. İkimiz de genç yaşta Fenerbahçe'ye başlamış bulunduk. Aramızda bir tam bir sene on beş ay gibi bir süre var. Benden biraz daha kıdemli. Özelliğimiz ne ikimizin de? Erkan şu an kulübün en eski üçüncü personeli, ben dördüncü personeli. Birinci personelimiz herkesin tanıdığı Mehmet Şimşek. İkincisi de tesadüftür ki ikimizi de işe alan Fikret Çetinkaya. Üç, Erkan dört, ben. Ee, ben seksen dokuzda işe başladığımda muhasebede, mali işlerde, Erkan da kapalı salondaydı. seksen dokuzda nasıl başladık? Ben spor yaparken akşamları mesai çıkışı, iş çıkışımız Dereağzı'nda e, halen şu an duran basketçilerin kondisyon çalıştığı üst halter salonunda spor yapıyorduk, antrenman yapıyorduk. Gündüz dokuz altı çalışıyoruz, altıda çıkıyorduk. Erkan olduğu yere gidiyorduk. Orada ilk tanışmamız başladı. İkimizin o zaman benim hocam Muzaffer Tolun'du Mersin bölgesinden. Sonra emekli oldu, ayrıldı, Mersin'e yerleşti. Erkan da onun personeli, salondan sorumluydu Muzaffer abimiz. Bir ara hatta basketbolun kondisyoner antrenörünü de yaptı. Sonrasında tabii biz her gün antrenmanlara gidiyorduk, geliyorduk. Erkan'ı hep oradan izlerdim. Çok, hakikaten çok çalışkan, çok mütevazi, çok disiplinli, zaman problemi olmayan bir arkadaşımızdı. Çünkü niye? Çünkü her zaman dikkat ederim. Ben öğlen iş için gidip gelsem de salona, akşam antrenman altıdan sonra oraya gidiyordum, dokuzdan gidiyordum. Erkan her zaman çalışır görür, görürdüm. Çalışıyordu. Hiç bitmiyordu o işi. Mutlaka kendine bir iş çıkartırdı. Oğlum otur din-, dinlen diyordum. Yok. Şurası yamuk, bunu yapmam lazım. Şurası kirli, orayı temizlemem lazım. Hatta hiç unutmam, kapalı salona iki metre uzunluğuna kendine göre bir paspas yapmıştı. Bu ne paspas dedim. Orada hatta takımın kullanmadığı eski yıpranmış havluları alırdı. O tahta şey çakardı. Gazlı bez yapardı. Kendi onu siler dolaşırdı. Hiç yapmasa onu yapardı. Sonra gelirdi benle birlikte antrenman spor yapardı. Efsane ol şeyi, e, jenerasyonunda. Bayağı böyle bir otuz altı senemiz geçti. Hala görüşüyoruz. Hiçbirimizi bırakmadık.
Erkan'ın bende yeri şöyle ayrıdır. on sekiz ay askerlik yaptım. Anlat deseniz on beş dakika anlatacak bir şey yok. Ama nedir? Asker arkadaşınızla hala benim gibi mesela dört beş arkadaş, asker arkadaşım var. Görüşüyoruz. Erkan da yeri ayrıdır. Erkan'la ayrı bölümlerde çalışsak da hiçbirimizi bırakmadık. Yo buraya geldiğinde mutlaka bana uğrar, çayımızı içmeden gitmez. Ben basket maçlara gittiğimde mutlaka geldiğimi bilir, beni arardı, gel yanıma uğrar, bir çay içer. Hiçbirimizi bırakmadık. Öyle bırakmadık ki sonra Erkan'ın sanırım doksan iki yılıydı evlenme zamanı. Hani onu iyi hatırlıyorum, doksan ikide. Ee, nikah gelin arabasını bile ben kullanmıştım. Allah uzun ömür versin. Necdet Ronava'nın arabasını almıştı. Onun Erkan'ın ehliyeti yoktu. Kullanamıyordu. Beni söylemişti. Hiç ikiletmedim. Tabii Erkan olmaz mı demiştim. Gelin arabasını kullanmıştık. İyi eğlenmiştik. İyi gezmiştik. İyi bir düğün oldu. Allah kalbine göre versin arkadaşımın. Son hatta ne olmuştu? Arabayı, o zaman da bir telefon yoktu. Arabayı biz geç bitti düğün. Arabayı Necdet abiye teslim edememiştik. O da çok merak etmiş. Tabii o zaman çağrı cihazı yok, telefonlar yok, bir şey yok. Arabayı sabah teslim etmiştik. Mesai başlayınca dokuzda. Tabii Erkan da merak etmiş. Sayın Necdet abi de merak etmiş. Bir şey mi oldu gibisinden merak ediyor. Yoksa araba ondan değil de öyle bir geç teslim ettik. Öyle bir sistem, sistemlerimiz olmuştu birbirimize. Ama Allah'a şükür Erkan'la hiçbir zaman birbirimizi bırakmadık. Her zaman çalışkanlığıyla övündüğüm bir arkadaştı. E, dediğim gibi hala olsun gördüğünüz gibi sosyal medyada gece gündüz çalışır. Gece gündüz sarı tişörtünü çıkarmaz. Kısa kol, lacivert eşofmanı dolaşır. Öyle bir güzel olmuştu. Erkan'ın da asker gibi, yani sivil arkadaşlığını unutulmayacağım bir arkadaştır. Dediğim gibi o otuz yedi, otuz yedi senedir bu kulübe hizmet ediyor. Ben otuz altı senedir. Dile kolay. Tabii bazı şeyler kolay olmuyor. Yani aile, ailede çok beraber oluyorsunuz. İnşallah her zaman böyle efsane kalır. Her zaman övündüğüm bir arkadaştır. Allah gönlüne göre versin.